Gezegendeki en zeki kuş türü olan baykuşlar hakkında ilginç bilgiler biliyor musunuz? İşte tüm gizemleri ve becerileriyle baykuşlar. Dünyamızda iki yüz yirmi adet baykuş türü bulunmaktadır. Baykuşların başları büyük ve tüylüdür. Kuyrukları kısa olsa da kanatları hem büyük hem de geniştir. Bazı baykuş türlerinin kanat açıklığı bir insan boyuna ulaşabilir. Bazı türler ise serçe kadar miniktir. Baykuşların gagaları kıvrıktır. Pençeleri ise oldukça keskin, kanca gibi tırnaklı ve döner parmaklıdır. Bir baykuşun basık yüzü ve yüzünde bulunan kanallar sesi kulaklarına iletir. Bu sayede en ufak bir gürültüyü bile algılayabilirler. En büyük türü Kuzey Amerika baykuşudur. seksen iki santim uzunluğa kadar ulaşabilen büyük gri baykuştur. Kuzey Şahin baykuşu, karın otuz santim altında bulunan avının hareketlerini duyabilir. Antarktika hariç dünyanın tüm kıtalarında baykuş türleri yaşamaktadır. Baykuşların gözleri çok büyüktür ancak göz yuvası içinde hareket edemez. Baykuşların etrafı görebilmesi için boynunu çevirmesi bu yüzdendir. Boyunlarını her iki yöne doğru yüz otuz beş derece döndürerek toplam iki yüz yetmiş derecelik bir görüş sağlarlar. Baykuşlar kafalarını iki yüz yetmiş derece döndürdükten beyin ve boyun gölgesinde herhangi bir zedelenme yaşamazlar. Dönüş esnasında vücutlarından beyinlerine giden kanı keserler. Beyinlerinin ve gözlerinin ihtiyacı olan kanın toplandığı bir havuz sistemine sahiptir. Dönüş esnasında buradaki kanla beyin ve gözlerini beslerler. Baykuşlar mavi rengi görebilen tek kuştur. Gözlerinde renk konileri bulunan baykuşlar siyah beyaz rengi tespit eder ve bu sayede karanlıkta çok iyi görebilir. Baykuşların ortalama ömrü altmış yetmiş yıldır. Baykuş türleri arasında yaşam süreleri farklılık gösterebilir.